Üç Kız Kardeş ve Babalarının Hikayesi. Gizli sırların, duygusal ve bazen kalp kırıcı hikayelerin anlatıldığı bir yolculuğa hoş geldiniz. Bazen bu hikayeler, hayatın karanlık köşeleri hakkında derin düşüncelere sevk edebilir. Bugün, varlıklı bir ailenin güzel kızı Lili'nin hikayesine katılın. Bir rüya gibi başlayan, ancak çıkışsız bir kabusa dönüşen evliliğini anlatacağız. Bu gerçek bir hikaye ve bin dokuz yüz doksan yılında yaşandı. Ancak karakterlerin kimliklerini korumak ve mahremiyetlerine saygı göstermek için takma adlar kullanacağız. Ayrıca hikayenin geçtiği ülke veya yer hakkında bilgi vermeyeceğiz. Amacımız, dersler paylaşmak, farkındalık yaratmak ve olumlu değişimlere ilham vermektir. Lili'nin hikayesi. Zengin bir ailenin soylu kızı olan Lili, ebeveynlerinin sevgisi ve ilgisinden yoksun bir şekilde büyüdü. Güzel, zeki ve hayat doluydu. Ancak Lili'nin kalbi, çekici görünümü ve güven dolu gülümsemesiyle fakir, yetim bir genç olan Mefo'ya kaptırmıştı. İlk tanıştıkları andan itibaren Lili, Mefo'ya adeta bir ışık gibi çekilmişti. Aralarındaki aşk hızla büyüdü ve Lili, ailesinin tüm itirazlarına rağmen kalbinin peşinden gitmeye karar verdi. Ancak Mefo, Lili'nin hayal ettiğinden çok farklı bir insandı. Evliliklerinin ilk ayları mutlulukla geçse de, kısa süre sonra Mefo'nun gerçek yüzü ortaya çıktı. Alkol bağımlılığı, şiddet eğilimleri ve artan öfke patlamaları, Lili'nin hayatını cehenneme çevirdi. Lili, Mefo'nun fiziksel ve duygusal şiddetine maruz kalırken, ailesine olan suçluluk duygusuyla bu durumu gizlemeye çalıştı. Ancak bu şiddet döngüsü, Lili'nin hamile olduğunu öğrenmesiyle bile sona ermedi. Lili, bebeğinin Mefo'yu değiştireceğini umdu, ancak yanıldı. Lili'nin hikayesi, sadece kendisinin değil, kızlarının da bu döngüden nasıl etkilendiğini, Mefo'nun yıllar boyunca ailesine nasıl zarar verdiğini ve Lili'nin sonunda bu acımasız şiddet döngüsünü kırma cesaretini nasıl bulduğunu anlatıyor. Bu hikaye sevgi, fedakarlık, şiddet ve nihayetinde özgürlüğe ulaşma mücadelesini derinlemesine ele alıyor.